Benden yap ben can.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama modlu bir sürü mod var. Şimdi başlayacağız.
23 tane falan mod ekledik. Oyun kasmıyor. Nasılsa Allah korudu herhalde. Bilgisayar <laughs> patlayacak.
Aynen.
Çapaya
Yelkenleri açtım.
bakalım.
Dur, müzikle çalsın. Müzikle çalsın.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Neredesin?
Ben bir şey yapmıyorum.
Aga aga Allah. Yürü git buraya.
Karaya oturdu kaptan. Ne biçim kaptansın sen?
Allah gidiyor lan, gemi gidiyor.
<laughs> Lan gemi git. <laughs> Lan çapa atmadık çünkü.
Oğlum.
Lan lan.
Hadi görüşürüz. At at kapa.
Ben de buradayım ya.
Yelkeni kapa, yelkeni kapa.
Dur kapadım. La. Heh.
Çapa at, çapa at abisi.
Attım.
A dur. Oğlum sen nasıl atıyorsun çapayı?
Kanka bir tane.
Heh, attım. Abi biz silahlarımızı...
Lan lan gidiyor.
La tamam, bırak gemiyi oraya işte, attık çapamızı. Yürü buraya. Abi ben yakıyorum ormanı.
Gidersin. Aa! Ormanı niye yakıyorsun lan manyak? Cani.
Kanka akşam şey kanka. Allah kendimi yakıyorum. Aa! Yanıyor.
Hiç yemeğim yok benim.
Yanıyor.
Benim hiç yemeğim yok.
Yok mu?
Oğlum çakma sakın kırma toplar için.
Vereyim. Gel. Kanka gel vereyim. Alayım.
Ver. Bir stek versene.
Oğlum adam bistek istiyor direkt ya.
Senin ama bir stek şeyin var, bifteğin var.
Kanka ama o şeyden. Neyse gel vereyim. Aa! Yanıyor.
Sen game mode'dan mı aldın lan hep biftekleri?
Oğlum <laughs> gelsene bu tarafa. Dur geliyorum.
Boş ver, boş ver.
Atayım gel lan.
Oğlum bak silah çeker çekmez kaçtı bu. Aha yemek buldum. Geyik eti.
Aa, akıl sağlığımız düşmüyor lan. Ben geliyorum.
Düşüyor düşüyor.
Düşmüyor, bende düşmedi.
Düşmesi lazım.
Kanka neredesin? De burada bir şey var. Aga bu ne?
Ne oldu?
Oha, barut ve kemik düşüren bir şey var.
Ne oldu?
Öldürdün onu.
Bir dakika.
Aga sivrisinek.
Kayıttaydık değil mi? Aynen kayıttayız.
Zaten.
Kayıttaymışız.
Allah.
Kuş oldum uçtum.
Kanka şey, ateşli mermi var mı sende?
Var. Da dur lan. Çalışma kağıtları düşüyor.
Ne çalışma kağıdı?
Sosyal ve mat.
Bizde sosyalle peygamberimizin hayatı sınavı var.
Bizimkiler bitti oğlum. Şey sen ateşi mermi mühimmatı mı istiyorsun?
Aha.
Kanka bende kalmadı. Ben yapıp silahlarıma taktım. Aga masaları unuttum.
Ha, tamam.
Aga masalar gitti ya.
Ne masası lan?
Masaları unuttum.
Ne masası?
Şey silah ve eşya yapma masasını unuttum oğlum. Ne yapacağız?
Bende var ya, bir şey olmaz.
Oh tamam. Neredesin lan sen?
Dur yakarak şey yapabilir miyim?
Ha gördüm seni. Geliyorum. <laughs> Gemiyi gördüm. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kanka benim Deagle'ımda ve taramalı silahta var.
Avlanıyorum.
Şey kanka yanarak öldürünce şey oluyor la. Pişmiş olarak geliyor.
Hı hı. Ondan öyle yapıyorum. Önce yakıyorum, sonra da silahla vuruyorum.
Oğlum hayır ben he doğru ya sende yoktu. Aga ben ormanı yakıyorum da oğlum yandım lan ben.
Niye ormanı yakıyorsun lan?
Kanka şey lan bazı moblar ateşten hasar alıyor ya o yüzden.
Oğlum tüm moblar ateşten hasar alıyor. Ne diyorsun lan sen?
Kanka ben yaratıktan bahsediyorum.
Ha.
Yaratıklardan kaçmak için.
Bir at falan mı alsak ya? Atımız falan olsun bence.
Aga bulak işte de. Kanka eğer tarifi doğru lan biz eski sürümde oynuyoruz. Eğer tarifi.
Kanka ben bir tane şeyi kıracağım. Bir tane topu kırdım.
Aga sen.
Onun yerine de şey yaparız. Ya da kalsın. Daha sonra fırın koyarız buraya.
Ah yanıyorum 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 yanıyorum. Oh.
Ben hepsinin içine top koyayım.
Kanka ben geliyorum. Bir dakika. Eman eman eman. Eman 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 eman. Geliyorum. Oğlum burada bu adada da çok bir şey yokmuş. Kanka at var la burada bir sürü. Bende eğer var mı?
Yoktur.
Bende eğer yok bende.
Ya gel artık ya, gitmiyoruz mu?
Geliyorum.
Aynen.
Aga hiç yaratık falan da çıkmıyor karşımıza. Apollon dışında hiç çıkmadı.
Oğlum az önce kanka şey çıkmıştı bizim karşımıza.
Ben süreceğim bu sefer.
Tamam sen sür, ben eşya yapacağım.
Bir dakika.
Bir tane neyse değil mi?
Yelkenleri aç. Hadi.
Doğru. Dur. Açtım. O.
Vallahi <laughs>
Lan ben nereye oturdum?
lan sen kaldın. Lan sen kaldın.
Lan. Lan. Aga.
Oğlum sen ne? Sen harbi nereye oturdun? Dur TP'len bana bir.
Oğlum ne oldu mu? TP. Bir şey. Lan oğlum.
<gasps> Oğlum havada oturuyorsun sen.
O. Oğlum ben çıkıyorum. Oğlum bende lag oldu bir. Çık bir yana gidelim. Hı hı.
Ne oldu?
Düzeldi.
Evet tamam. Love it, love it, love it. Dur bakayım kaç dakika olmuş. 7 dakikadır kayıttayız.
Aga. Tak tak. Heh. Sür kaptan.
Şey yap. Yelkenleri aç mal.
<laughs>
<laughs> Aa, mal gibi düştü. Otur otur bir yere otur. <laughs> Lan bir dakika.
<laughs> Gidiyor adam.
<laughs>
Oğlum ben nasıl yetişeceğim sana?
Sen bana nasıl yetişeceksin harbi? Otur hadi.
Geldim. Aa!
Otur ha.
Aga akıl sağlığım niye düşüyor lan?
Kanka bu müzik inşallah telifli değildir.
<laughs> Harbi.
Dur telif yememek için.
O ne oluyor lan?
Şey geçerken yosunlar kırılıyor.
O.
Ne oldu?
Çete bak.
Sür. Harbi ne oldu abi orada?
Çete bak, çete bak.
Baktım. Süreyim mi?
Sür sür devam et. Ben bakıyorum. Sen sürsene oğlum.
İyi süreyim. Sen etrafı kolaçan et.
Şey kanka radar gibiyim ben.
Aha.
Aga yine buzlu yere geldik.
O neydi lan?
Hayır ya, dön dön dön.
Titanic.
Aa,
Titanic gibi olmasın sonumuz. Ya kanka niye sıkıyorsun la gemiye? Kırılmış.
kırılmış mı? Nasıl lan?
He, azıcık kırılmış.
Aga ben topları alıyorum şu an. Top. Aga bir tane top eksik. Sen sürmeye devam et.
Nasıl?
Ben gelirim.
Yok, ben burada bekliyorum.
CP. Geldim. Hop. Sana bildirimini al. Geldim.
Aha.
Sür sür. Hadi. Tamam onları da koydum.
Kanka.
Heh.
Kanka ben bir şeyler görmeye başladım. Akıl
Aha.
sağlığım iyi değil. Beni öldür. Çabuk öldür beni.
İso eşyalar gitti kanka.
Bir dakika. Sen sakın sürme be. Ben şimdi alacağım.
Yok süreceğim. Yok süreceğim.
Ne? Ayıp ayıp.
Oğlum buzdağını çarpıyorum lan. Şaka şaka.
Dur eşyalarımı alayım.
İso burada da var bak bir sürü.
Oğlum her şey düşmüş lan.
Oğlum. Aa düşüyor mu? Aa! Aga ben yukarı çıkıyorum lan. <laughs>
Çıkılıyor oğlum yukarıya. Bilmiyor muydun?
Aga ben yukarıda duracağım bir blok alayım.
Benim eşyam eksik mi şu anda? Yok değil.
Yatağını al lan.
Niye?
Oğlum yatağın var adama. İso yatağını al diyorsa adam niye diyor.
Niye diyeceğim tabii. Başka ne diyeyim? Evet, 10 dakika olmuş şu anda.
Aga ben gemiyi tamir ediyorum.
Bugünlük bu kadar mı olsun? Ne diyorsun?
Kanka ben de çekil. Allah Allah Allah.
Aga akıl sağlığım gidiyor.
Aga bizim niye bayrağımız yok?
Bayrak var ya.
Bayrak var da minnacık oğlum, o nasıl bayrak?
Kötü mü? Aga bir dakika, ben şu tepeyi bir şey koyabilir miyim?
He.
Koyayım.
Etrafa dikkatli bak. Uyusak mı biz ya? Bence biz bir uyuyalım. Kanka suyun altında uyuyabiliyor muyduk?
Yok oğlum, deli misin? Kanka gel şurada kara var ya, karada uyu. Karaya gidiyorum ben.
İyi, ben de gidiyorum. Oradaki yaratıkları hallet. Ben de geliyorum. Hatta dur, gemiyi alıp da geleyim ben.
İsmi burada balık var kocaman. İsmi bu ne? İso çabuk.
Bir dakika.
İso çok dikkatli gel bu arada.
Geliyorum, bekle.
İso aşırı dikkatli gel. Kocaman bir pirana gördüm az önce. O kadar büyük bir pirana ki. Oğlum ben burada Skyblock oynuyorum.
Heh, geldim. Oğlum o nasıl pirana lan?
Aga o ne?
Heh.
İndirdim. Ne çıktı?
Et falan çıktı. Bak şey mide çıktı, göz çıktı.
Tamam.
Bir de balık eti.
Ha koy yatağına uyuyor ya vallahi. Oha oğlum. Oğlum mor ne?
Mide falan çıktı. Bugünlük bu kadar mı olsa ya? Ne diyorsun?
Ya senin kanalın senin
İyi o zaman. Arkadaşlar bugünlük bu kadar oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.